Mersin'in Silifke ilçesinde gölde alabora olan teknedeki iki kişi hayatını kaybetti. Arkum mahallesinde denizle bağlantısı olmayan küçük bir gölde üç kişi gece saatlerinde balık tutmaya çıktı. Teknenin alabora olması sonucu göle düşen üç kişiden biri kendi imkanlarıyla karaya çıktı. Haber verilmesiyle bölgeye giden sahil güvenlik ve AFAD ekiplerinin başlattığı arama çalışması sonucu teknedeki diğer iki kişinin gölde cansız bedenleri bulundu. Şahısların cenazeleri Silifke Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Çevredeki vatandaşlar yaşananları anlattı.
İsmail amcayı kaldırmışlar. Baba biz geldik falan diye şey yapmışlar. Biraz işte hakkını helal et falan demişler. Ondan sonra da bura açılmışlar işte, ondan sonra biraz sonra tekneler şey olmuş. Alabora olmuş. Birisi kurtulmuş, haber vermiş. Ötekinler şey olmuş. Vefat etmiş.